Elips TV İstanbul'un ilçelerini gezmeye devam ediyor. Şu an Esenyurt'tayız. Bakalım Esenyurt'ta vatandaş kime oy verecek? Yerel seçim anketi yapıyorum. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Kuruma.
Kuruma. Siz? Peki, teşekkürler, sağ olun.
Ben mi?
Evet.
Ekrem İmamoğlu'na.
Neden?
Bilmem. Yani son zamanlarda yaptıklarına bakıyoruz. Herhangi bir sorun görmüyoruz.
Peki, teşekkür ederim, sağ olun. <clears throat> Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
HDP vereceğim.
Kime?
DEM'e vereceğim.
DEM Parti.
Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Kim oy vereceğiz?
Kime vereceksiniz? Neden söyleyin?
Oy gizlidir. Oy gizlidir.
Ama partiye değil. Sonuçta ile veriyorsunuz, iliniz için.
İl olarak İstanbul Esenyurt'a veriyoruz.
Kime vereceksiniz ama?
Erdoğan'a verebilirim yine.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Peki sıkılmayacağım, sözünü vereceğim.
Hayır, İstanbul'da Murat Kurum var. AK Parti'de Erdoğan dediniz.
Ama ben Erdoğan'a vermeyi düşünüyorum. Bilmiyorum.
Erdoğan? İstanbul için. Tamam, Murat Kurum aday AK Parti'de.
O zaman ona veririm.
Siz?
Ben söylemeyeceğim.
Peki, teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler.
Onu konuşmayalım.
Peki. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Büyükşehir'de kime oy vereceğim? Murat Kurum'a.
Siz?
Yok.
Teşekkürler, sağ olun. Peki. Cevap verecek gibi değişik.
Efendim?
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Oyum HDP'ye.
DEM Parti'ye.
Evet, DEM Parti.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben mi?
Evet.
İmamoğlu'na vereceğim.
Siz?
Ben boş atacağım.
Neden boş atacaksınız?
Ben kendim öyle istiyorum diye.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Ben mi? Kararsızım.
Neden kararsızsınız?
Bilmiyorum ki.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Ama bir yerde yine şeyim var da.
Kim?
CHP olabilir, başka bir olamaz.
Ekrem İmamoğlu mu?
Evet, aynen.
Teşekkürler, sağ olun.
Abla ben kendime vereceğim ya. Vallahi.
Oy kullanmayacak mısınız?
Kullanacağım.
Kime vereceksiniz?
Kendime.
Teşekkürler. Size sorayım. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Valla demin tuttuğu partiye veririz.
DEM Parti.
Aynen.
Siz?
DEM Parti.
Siz? Parti. DEM Parti. Teşekkür ederim. Size de sorayım. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
DEM Parti.
DEM Parti. Teşekkürler, sağ olun.
Size de sorayım. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
İmamoğlu.
Siz?
Evet.
Siz de İmamoğlu.
Esenyurt'ta da Profesör Doktor Ahmet Özer'e vereceğim Esenyurt'ta.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. Size de sorayım. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkürler, sağ olun.
Konuşmuyorum.
Peki, teşekkürler.
Vallahi şu anda bilmiyorum kime oy vereceğimi.
Kararsız mısınız?
Efendim?
Neden kararsızsınız?
Vallahi memleketin hali hiç iyi gitmiyor. Ondan dolayı kararsızız bakalım.
Peki, teşekkür
Esnaflık yapıyoruz ama bir şey kazanamıyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz. Elde avuçta bir şey yok.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasıl?
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Allah bilmiyorum. Ben yabancı mı? Kusura bakma.
Teşekkürler.
İmamoğlu'na oy vereceğim.
Teşekkürler, sağ olun.
AK Parti.
Teşekkürler. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
İmamoğlu.
Neden?
İmamoğlu işte yani.
Peki, teşekkürler, sağ olun. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Burada yani. Esenyurt.
İstanbul'da.
İstanbul'da Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkürler, sağ olun.
Belli değil. Daha.
Neden?
Daha karar vermedim.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Yorum yapmayın.
Neden? Peki siz yerel seçimde kime oy vereceksiniz?
Ben şu anda düşünmüyorum kimseyi.
Neden?
Ne bileyim ben rahatsızım.
Teşekkürler, sağ olun.
Oy kullanmayacağım.
Neden?
Bilin bana kimse iyi gelmediği için kullanmıyorum.
Peki siz? Yok, ben de. Teşekkürler, sağ olun. Siz yerel seçimde kime oy vereceksiniz?
Ben mi? Vallahi kararsızlık.
Neden?
Ya kime verirsen olmuyor. Kime verirsen olmuyor. Nasıl Erdoğan'a verirsen olmuyor. Kılıçdaroğlu'na verirsen olmuyor. Yani ne yapacağımı insan bilmiyor vallahi.
Teşekkürler, sağ olun. Size sorayım. Yerel seçimde kime oy vereceksiniz?
Biz hiç yapamasak daha iyi olur. Maalesef ya. Hiç.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Efendim?
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
AK Parti.
Neden?
Onu beğendiyse onu veririm.
Teşekkürler, sağ olun.
Kime verelim ne sence?
Kime vereceksiniz?
Ben. DEM Parti'ye vereceğim.
Peki siz?
Aynı. <laughs> O da aynı.
Teşekkürler, sağ olun.
Murat Kurum.
Teşekkürler, sağ olun.
Efendim?
Yerel seçimde kime oy vereceksiniz?
Murat Kurum.
Teşekkürler, sağ olun.
Tabii ki de Murat Kurum.
Neden?
Sayılacak çok şey var.
Teşekkürler, sağ olun. Yerel seçimde kime oy vereceksiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Teşekkürler, sağ olun.
O bende.
Teşekkürler. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz? Kime? Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Abla bizim oyumuz şey mi?
Murat Kurum ya oğlum, Murat Kurum.
Murat Kurum mu? O kim?
Evet, Murat Kurum.
Bence gizli kalsın daha iyi.
Teşekkürler.
Ben buralı değilim, Adanalıyım. Keşke oy kullanabilseydim yani.
Kullansaydınız kime verirdiniz?
Vallahi CHP'den herhangi birine.
Teşekkürler, sağ olun.
O benim kararım.
Peki siz?
Ben mi? Benim kızım orada.
Kime oy vereceksiniz?
Ben mi? İmamoğlu'na.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Allah abla bana sorun, ben kimseye oy vermiyorum.
Neden?
Hepsi aynı ya. Vallahi.
Peki sen?
Tayyip Baba.
Yani Murat Kurum.
Aynen.
Teşekkürler, sağ olun.
Söylemeyeyim boş ver.
Teşekkürler.
İmamoğlu.
Teşekkürler, sağ olun. Siz kime oy vereceksiniz?
İstemiyorum.
Neden? Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz? Peki, size sorayım. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Efendim?
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Sebebi belli, nedeni de belli.
Teşekkürler, sağ olun.
Benim nüfusum buraya kayıtlı değil.
Peki, teşekkürler. Siz? Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Büyükşehir'de yok, kararsızım hala.
Teşekkürler. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
İmamoğlu.
Peki, teşekkür ederim. Size de sorayım. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Murat Kurum.
Siz?
Efendim?
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
AK Parti'ye.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Elə Murat Kurum'a verecek baştan baba.
Siz?
Vereceğim.
Neden?
Neden?
Çünkü İmamoğlu bir şey yapmadı. Her tarafın dolmuş falan, çok sıkıntılar olduğu için bu sefer de başka bir değişiklik yapmak istedik. Murat Kurum baba. Bundan sonra.
Teşekkürler, sağ olun.
Büyükşehir'de İmamoğlu'ya.
Neden?
Çünkü tercih ettiğimiz İmamoğlu. AK Parti'ye verecek bir halimiz yok hırsızlara. Tercihimiz İmamoğlu.
Teşekkürler, sağ olun.
Ekrem İmamoğlu'na.
Ekrem İmamoğlu. Peki, teşekkürler, sağ olun.
İmamoğlu'na.
Teşekkürler, sağ olun.
AK Parti'ye.
Siz?
Benimki belli size. <laughs> Ya vermek istemiyorum. Hiç kimseye de vermek istemiyorum.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
İmamoğlu.
Siz?
Ben de.
Teşekkürler. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
İmamoğlu'na, Ekrem İmamoğlu'na.
Teşekkürler, sağ olun.
CHP vereceğim sana.
Teşekkürler, sağ olun.
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden?
Ben zaten 30 senedir AK Partiliyim.
O yüzden.
Evet.
Peki, teşekkürler. Sağ olun.
HDP.
Kime?
DEM Partisi.
DEM Partisi. Teşekkürler. Sağ olun.
Hiç kimseye de vermiyorum.
Neden?
Neden? Bizi sokağa attılar. Niye? Benim caminin yanında kulübem vardı. Ben kalp hastasıyım, şeker hastasıyım, tansiyon hastasıyım. Benim evim, bu sokakta oturuyorum. Ben betonun üstünde oturuyorum. Hiçbir şeyim yok. Dul maaşım yok, emekli maaşım yok. Niye? Ben sokaktayım. Ben merdivenlerden zorla çıkıyorum. Millet yardım ediyor. Maaşım olunca ekmek veriyor. Bak ben buraya saat 12'den beri ben burayım. Bir tane namaz takesi satmışım. Bir tane. Dul maaşım bilem yok. Evet. Dul maaşım bilem yok. 59 yaşındayım. Kalp hastasıyım, şeker hastasıyım şu anda. Aklımdan bile zor zor yürüyorum vallahi. Hiç kimsem yok. Bir tek kızım var, o da evli. Ben damadımın kapısında ne durayım?
Teşekkürler. Sağ olun. Peki siz?
Ben konuşmuyorum. Ben kötü konuşurum. Ben konuşmuyorum.
Oy kullanmayacak mısınız?
Silivri'ye götürürler. Ben konuşmuyorum.
Siz?
Günah değil mi? Herkes
Hangi kanal bu?
Elips TV YouTube kanalı.
Ha, YouTube ha.
Kime oy vereceksiniz?
Vallahi ben CHP'ye veriyorum. Açık ve net hep ona veriyorum. Ya bu partiye hiç AK Parti'ye oy vermem yani. Ülkeyi sattılar, bitirdiler. Satılmayan yer kalmadı. Mülteci kampı oldu her taraf. Değil mi? Türk halkı aç, yabancı sarmayla geliyor burada her şey veriyor. Dükkan veriyor, kira almıyor, elektrik su almıyor, doğalgaz almıyor. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Türkiye'yi affedersiniz yani. Fuhuş batağına, fuhuş batağına her taraf fuhuş kaynıyor. Kapkaççı kaynıyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler. Kolay gelsin.
Ne diyeyim yani?
Murat Kurum.
Neden?
Çünkü Murat Kurum dünya lideri bir adam. Recep Tayyip Erdoğan'ın öğrencisi bir adam. Ben Murat Kurumcuyum. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Murat Kurum varsa her şey değişir.
Teşekkürler. Sağ olun.
Tek bir şey söyleyebilir miyim mikrofona?
Buyurun.
CHP neden şöyle bir şey söyleyeyim. CHP neden İETT'lere dikkat etmiyor? O kadar metrobüsler yanıyor, İETT'ler yanıyor vesaire farklı işler oluyor. Neden bunların bakımlarını yapmıyor? Murat Kurum geldiği zaman metrobüs de olsun, İETT'ler de olsun, dolmuş fiyatları da olsun hepsini birebir düşürecek. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben oy kullanmayacağım.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Siz?
Hangi TV bu?
Elips TV YouTube'da.
Büyükşehir'de bana göre İmamoğlu şu an gerçi ortada ama.
İmamoğlu'na vereceksiniz.
Ben mi? Ya ben burada oturmuyorum. Ben Çanakkale'de oturuyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Sevgiler.
Sağ olun. Ay bilmem ki. Siz?
Yani ben oy kullanmayacağım.
Peki siz? Söyleyin ne olacak? Kararsız kaldınız mı? Ama ile veriyorsunuz, partiye değil. Peki teşekkürler, kolay gelsin.
Siz kimi vereceksiniz?
Ben gazeteciyim, anket yapıyorum.
Hiç düşünmedik, daha bir zamanımız var.
Bir ay kaldı ama.
Evet ama belki şimdilik chp.
chp. Siz?
Alamadım ben.
Kim vereceksiniz?
Peki,
CHP mi? AK Parti mi?
Kimse yok.
Peki teşekkürler, sağ ol.
Bilemiyorum.
Peki.
Meral Danış Beştaş'a, HDP'li.
Büyükşehir'de.
Evet.
DEM Parti'ye.
DEM Parti'ye.
Teşekkürler, sağ olun.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden?
Çünkü Müslüman adam, öbür günlere hiç oy kullanmadım ben.
Teşekkürler, sağ olun.
O benim bileceğim iş.
İmamoğlu.
Evet.
Siz?
Ben daha bir şey belli değil.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Selahattin Demirtaş.
Yani DEM Parti.
Evet, DEM Parti. Her zaman DEM Parti.
Her zaman DEM Parti.
Her zaman DEM Parti. Her zaman Selahattin Demirtaş. Varsa yoksa Selahattin Demirtaş.
Teşekkürler.
Bundan sonra böyle. Her zaman da öyle, böyle bundan sonra da böyle devam edecek.
Teşekkürler. Siz Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
O gizlidir.
Neden? Ama ilinize veriyorsunuz, partiye değil ki.
Oyun memleketi Ardahan'da. Şimdi burada ben Ardahanlıyım. Burada oyun hakkımıza, Türkiye'nin hakkında hangisi hayırlısıysa, hangisi Türkiye'yi ferakatte çıkacaksa Allah onu nasip eylesin.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler.
AK Parti'ye.
Neden?
Neden açık değil mi?
Teşekkürler, sağ olun.
Hiç kimseye.
Neden?
Vermeyeceğim.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Oy kullanmayacağım.
Neden?
Artık hiçbir umudum kalmadı.
Teşekkürler. Siz?
Yok, ben de oy kullanmayacağım.
Teşekkürler, sağ olun.
Kullanmayacağım.
Şu anda
Ha?
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Vallahi bilmiyorum abi ben.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Büyükşehir'e Murat Kurum.
Teşekkürler, sağ olun.
Bizde kalsa olmaz mı?
Neden?
Anlamadım, özür diliyorum.
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
İmamoğlu.
Siz?
İmamoğlu.
Kızım da var. Teşekkür ederim.
Ben de soruyorum.
Tabii ki de Cumhurbaşkanımızın Tayyip Erdoğan'ın partisi.
Yani Murat Kurum.
Tabii ki de.
Teşekkürler, sağ olun.
Murat Kurum'a.
Peki siz?
Aynısı.
Teşekkürler, sağ olun.
Hiçbirine. Oy kullanmayacağım.
Neden?
Kullanmam gereken bir şey yok. Hepsi aynı.
Siz? Peki siz?
Efendim duyamadım.
Kime oy vereceksiniz?
Ben oy kullanmıyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Değil mi? İmamoğlu.
Teşekkürler, sağ olun. Yerel seçim için anket yapıyorum. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Hiç kimseye.
Neden?
Çünkü hiçbiri de bizim taleplerimizi karşılamıyor.
CHP vereceğim ben.
Teşekkürler, sağ olun.
Düşünmüyorum şu anda.
Peki siz?
Ben vermeyeceğim kimseye.
Neden?
Ya siyasetçilerden memnun değilim.
Peki siz?
Ne?
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Ben? Büyükşehir'de ben burada değilim, oyun burada yok.
Peki, teşekkürler, sağ olun. Size sorayım, Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden?
Çaldırmıyor en azından.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Saadet.
Neden?
Saadet ya.
Neden?
Saadet.
Size sorayım.
Buyurun.
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Hiç kimseye, kendime veririm oyu en fazla.
Saadet Partisi'ne vereceğim.
Neden Saadet Partisi?
Çünkü geçmişten bu yana destekliyoruz, biliyoruz. O yüzden.
Teşekkürler.
Kime vereceğiz?
Kime? Büyükşehir'de.
Vallahi bir ne ismi ya? AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti'ye, Murat Kurum.
Murat Kurum'a vereceğim.
Teşekkürler, sağ olun.
Oy kullanmayı düşünmüyorum pek.
Neden kullanmayacaksınız?
Yani çalışan yok, eden yok. Anlatabiliyor muyum derdim?
Teşekkürler, sağ olun.
Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
Neden?
Seviyorum çünkü adam çalışıyor. Başarılı bir insan.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Ya şu an bir düşüncem yok yani ya. Daha belli değil yani, bilmiyorum.
Bir ay kaldı.
Vallahi bilmiyorum yani, şu an kararsızım yani.
Teşekkürler, sağ olun.
Kimseye vermiyorum.
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Teşekkür ederim sorduğunuz için.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Size sorayım, Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Kullanmayacağım.
Teşekkürler, sağ olun.
İmamoğlu.
Siz?
İmamoğlu.
Teşekkürler, sağ olun. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Ya daha kararsızım.
Neden kararsızsınız?
Ya kararsızım şu an için bir şey diyemeyeceğim.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
CHP.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz oy vermiyoruz.
Reşit değil misiniz?
Reşitiz.
Neden?
Günah.
Oy vermek mi günah?
Evet.
Neden günah?
Onlar
Şeriat'ın önüne de ben Selahattin Demirtaş'a vereceğim.
Yani DEM Partisi.
Aynen.
Sen?
Ben şeriatçıyım. Ben oy vermiyorum, kullanmıyorum.
Peki, teşekkürler.
He? Hiçbirisine, hiçbirisine.
Neden?
Hepsi birbirinden hırsız. Niye vereyim?
Teşekkürler, sağ ol.
He?
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Şeye vereceğim. HDP vereceğim.
DEM Parti'ye.
He, DEM Parti'ye vereceğim.
Teşekkürler, sağ olun.
Büyükşehir CHP'yi destekleyeceğim büyük ihtimalle.
Teşekkürler, sağ olun.
Hiçbirine.
Neden?
Ya bilmiyorum şu anki Ekrem İmamoğlu'nun çalışmalarından memnun değilim. O yüzden. Öbürlerinden de gına <laughs> geldi. O yüzden.
Teşekkürler, sağ olun.
Ya söylemek istemiyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Efendim?
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Biz Suriyeliyiz.
Peki, teşekkürler, sağ olun. Size sorayım, Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz? Peki, teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler. Yerel seçim için anket yapıyorum. Büyükşehir...
Şu anda gerçekten acelemiz var.
Teşekkürler.
Tabii CHP.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben burada oy kullanmıyorum ki.
Peki, teşekkürler.
Memlekette kullanıyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Büyükşehir'de kime oy vereceğiz? O AK Parti'ye.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Biz aslen işte bizim kaydımız burada değil. Biz Muşluyuz, Muş'tadır.
Teşekkürler, sağ olun.
Büyükşehir'de kime ya? Oy biraz gizli bir şeydir ya.
Neden? Parti değil, eliniz için veriyorsunuz.
Hangi kanaldan geliyor?
Elips TV, YouTube kanalı.
YouTube kanalı. Valla iş yapana bakacağız. Henüz tanımıyorum.
Kim iş
İmamoğlu'na yok oy.
Kime vereceksiniz peki?
Ama şu anda yeni belediye başkanını düşünüyoruz ya da yeni Refah. İkisinden birine.
Yeniden Refah ya da?
Bu yeni şey de çok güzel. Aday.
Kim? Murat Kurum mu?
CHP'nin.
CHP'nin yeniden İmamoğlu.
Semt olarak düşünüyorum.
Yok, ben Büyükşehir soruyorum.
Büyükşehir Refah.
Yeniden Refah.
Yeniden Refah.
Siz?
Ben yabancıyım.
Kullanmıyor.
Peki, teşekkürler. Size sorayım. Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Kime oy vereceğimiz o açıktan söylemek olmaz.
Neden?
Etik
Partiye değil, ile veriyorsunuz ama.
Değil. Tamam, etik değil.
Peki,
Yani benim açımdan değil.
Teşekkürler.